Amasya merkezde çok değerli bir hocamızla ve kıymetli eşleriyle inşallah yapacağız. Önce hocamızı tanıyalım. Hocam isim neydi?
Mustafa Kermen.
Ablacığım isim neydi?
Fadime Kermen.
Kaç yıllık evliyiz Mustafa abi?
kırk üç.
Görücü usulü mü evlendik?
Evet.
Aşk var mıydı Mustafa hocam?
Sonradan oldu.
Sonradan olmuş aşk.
Öyle sayılır. <laughs>
Nasıl sayılır? İlk kim kimi gördü?
Ee, o beni gördü.
Siz mi gördünüz hocam?
Evet, biz gördük aracı vasıtasıyla.
Aracı vasıtasıyla.
Evet.
Kim aracı oldu hocam?
Ee, görev yaptığım nahiyede abilerimiz, hacı amcalarımız.
Kaç yıllık imamlık yaptık hocam?
otuz sene tam dolmadan emekli oldum.
otuz sene tam dolmadan emekli oldunuz.
Hı.
Hacı anne de en çok ne hoşunuza gider?
Yemekleri, sabrı.
Ya bu senin yemeğine aşık olmuş, bir de sabrına aşık olmuş. He?
E, sabırlırım, sabırlı.
Gerçekten.
Hocam ne yer, ne içer? En sevdiği yemek hangisidir?
Vallahi ona hamur işi ver. Hamur şeylerini daha çok seviyor.
Daya hamuru gitsin.
Ee, yani çörek, börek, tatlılar.
E senin iş kolay o zaman.
<laughs> Ama onların da şeyi var, zorluğu var.
He? Öyle mi? Neyi var?
Yani tabii zor.
Daha mı zor? Eyvallah.
Fazla yağlıyı sevmiyor.
Yağsız olacak.
Bunu yağsız olacak, yumuşak olacak.
Eyvallah. Peki hacı anne, mutlu evliliğin sırrı nedir?
Sabır.
Sen mi sabrediyorsun? Hocam mı sabrediyor?
O da sabrediyor, ben de sabrediyorum.
İkiniz de sabır. Hiç kavga dövüş oldu mu bu zamana kadar?
Yok, olmadı.
Hiç. kırk üç yıldır.
Ee, şöyle arada tabii oldu. O da çocukların sebebiyle. Ben çocuklara daha düşkün oluyorum.
Hocam da biraz ciddi bir tarafı var.
Ee, tabii var.
Var değil mi ciddilik? Eyvallah. Hocam mutlu evliliğin sırrı nedir sizce?
En birinci e, sırrın bana göre birbirimize güven. Her konuda güven. Güven olmadığı zaman evlilik de olmaz, arkadaşlık da olmaz, komşu hiçbir şey olmaz yani.
Sizin yengede en sevdiğiniz özelliği ne?
İşte sabır ve samimiyet yani olduğu gibidir. Ya olduğun gibi görün ya göründüğün gibi ol. Mevlana'nın sözünün tam yaşanmış halidir.
Memleket Amasya.
Ben Ordu Ünyeliyim.
Ordu, ha, Ordu Ünyelisiniz.
Evet.
Amasya'da yaşıyorsunuz. Yenge?
Amasyalı.
Yeniden dünyaya gelseniz.
Yine bu görevi yaparım. Bugün başlasam aynı aşkla şevkle yaparım. Severek yaptım.
Gördün değil mi anne? Mesleği sana tercih etti. <laughs> Yeniden dünyaya gelsen.
Evet.
Ben yine aynı eşimi seçerim.
Eyvallah. Çok çok teşekkür ediyoruz. Hacı abinin meslek aşkı, yengeme olan aşkının <laughs> önüne geçti değerli dostlarımız. Gençlere uzun süreli sağlıklı evliliği sürdürebilmeleri için bir tavsiyeniz var mı?
Tavsiyemiz ilk önce İslam'ı bilecekler. Kadının hakkı erkeğe karşı görevi nedir? Erkeğin kadına karşı görevi nedir? Evlilik nedir? Evlilik müessesesinin çok iyi analiz edilmesi lazım, kabullenmesi lazım. Yani bizim evliliğimize ben üç sene sonra evlilikten sonra buzdolabını aldım. Çamaşır makinesini yıllar sonra aldım. Şimdi A'dan Z'ye her şey düzülüyor diyorlar. Ondan sonra da birbirlerine duruyorlar. Birkaç eşyayı almayacaksınız diyorlar. Onlar da ona odaklansınlar, ona plan proje yapsınlar, ona eziyet çeksinler diyorlar.
Yani öyle olunca bir hedefler olur.
Tabii ilk önce İslami hedeften biz şaştığımız müddetçe kimse mutlu olamaz. Yani kadının görevi nedir, erkeğin görevi nedir? Yani birbirlerine karşı sorumlulukları nedir? Bunların çok iyi hazmedilmesi lazım.
Değerli dostlarımız, işte sizlere mutlu bir karı koca, zaten Hacı abim <laughs> emekli hoca diyoruz. Maça giderseniz loca diyoruz. Eğer yakacaksanız lazım bir baca ve yolumuza devam ediyoruz efendim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.